İyi günler hocam. Ee, bir grup hastamızın e, sorularını yine toparladık. Sizlere sunmak üzere hazırladık. Ee, müsaitseniz e, ben başlamak istiyorum hemen.
Memnuniyetle, buyurun.
Teşekkür ederiz. Kalp yetmezliği kalbin atmayı bırakması anlamına mı gelir? İlginç bir soru.
E, yanlış. Kalp yetmezliği ile kalbin durması, arrest arasında fark var.
Evet.
Kalp yetmezliği kalbin yeterince pompa gücünü yapamayıp e, bütün vücutta sıvı birikmesi manasına geliyor. Kalbin debisi düşüyor. Ayaklarda şişlik, efendim, ciğerlerde su toplanmasına bağlı nefes darlığı, karaciğerde büyüme, boyunda damarlarda şişkinlik gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Halbuki <clears throat> kalp durması kalbin e, ritim bozukluğu sonucunda tamamen e, e, pompa gücünü yitirmesi manasına gelir. Ve ikisinin tedavisi son derece farklı. Birinde kalp durduğu zaman elektrik şok yapmak ya da masajla kalbi canlandırmaya çalışmak e, gerekir.
Evet, teşekkürler. Bir başka hastamız da şey sormuş. Bacak ağrısı yaşlanma belirtisi olmalı. Ee, bununla kalple ilgisi yoktur galiba diye düşünüyorum demiş. Doğru mu diye soruyor, evet.
Yanlış cevap. Çünkü e, şöyle düşünmek lazım. Arteriyel sistem, yani atar damarlar vücudumuzun her yerinde var. Her yerinde olduğu gibi bacaklarımızda da var. Damar sertliği, yani ateroskleroz dediğimiz hadise, damar tıkanması bacaklarda da olabilir. Bacağa yeterince kan gitmezse ve orada yürüme güçlüğü ve durma ihtiyacı ortaya çıkar. Buna klodikasyo diyoruz biz tıp dilinde. Vitrin hastalığı derler.
Evet, anladım. Ee, kalp krizi geçirdikten sonra egzersiz yapmaktan vazgeçmek, yani ondan kaçınmak mı gerekir diye sormuş bir hasta.
Bu yanlış bir e, düşünce. Eskiden böyle bir düşünce vardı. Yani enfarktüs geçiren, kalp krizi geçirenlere pek hareket ettirmezler, yataktan kaldırmazlar.
Evet.
Uzun süre yatak istirahati verilirdi. Bu anlayış tamamen değişti. Ee, ilk günden itibaren hasta e, stabil olduktan sonra yatak içi egzersizlerle başlayıp oda içinde giderek egzersiz süresini ve şiddetini artırarak hastayı günlük hayata hazırlamak tercih ediliyor. Buna kardiyak rehabilitasyon deniyor. Hiçbir şey yapılma, yapılmayan hastalarla rehabilite olan hastalar arasında yaşam süresi açısından büyük fark olduğu görülmüş. Rehabilite olanlar daha uzun yaşamış. Bu nedenle erken sürede hastayı egzersiz programına alıp rehabilite etmek en doğru yaklaşım olarak kabul ediliyor.
E, bu egzersiz programlarında hocam yaşla ilgili bir sıkıntı oluyor mu? Yani bir şey var mı program?
Hayır, hayır. Ona göre uygun egzersiz veriliyor.
Her yaşa göre diyorsunuz.
Tabii tabii.
Çünkü mesela sporcu bir genç diyelim bir kalp romatizması geçirmiş ve rahatsızlanmış, e, kalbi sıkıntıya girmiş. O mesela kickbox mudur? Onu neyse oynuyor diyelim ya da karate yapıyor çocuk.
Evet, kar, o romatizmal kalp hastalığı tamamen farklı.
Tekrar ona dönebilir mi mesela?
Benim bahsettiğim E, kalp damarlarının tıkanmasıyla giden koroner arter hastalığından söz ediyorum.
Hmm. Hı hı. Hı hı. Yani o zaman o öteki ile karıştırmayalım değil mi?
Evet, onu karıştırmamak lazım.
Hımm, anladım.
Kapak hastalığı o benim bahsettiğimi karıştırmamak lazım.
Anladım. Bu kısım da çok önemli. Teşekkür ederim. Eee, peki, eee, şöyle diyor, kalp krizi geçirdikten sonra, ha pardon bunu söyledim. Bir kimse hiçbir şikayeti olmadan kalp hastası olabilir mi? Yani hiçbir şikayetim yok ama diyor ben kalp hastası olduğumu düşünmüyorum, olabilir miyim diye sormuş.
Evet. Şimdi şöyle, e, damar içerisinde e, tıkanmanın derecesi çok önemli. Yani aterom plağı dediğimiz kolesterol kristallerini içeren kabartılar damar içerisinde giderek damar çapını azaltır ve yüzde yetmişe ancak geldiği zaman göğüs ağrısı ortaya çıkar.
Evet.
Ama yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli darlık olduğu halde hiçbir belirti vermeyebilir ve kendini hasta tamamen normal zannedebilir. Bu doğru değil. Bu tür hastaları kalp hastası kabul etmek lazım. Onunla ilgili bazı testler var.
Hmm.
Onu yaptıktan sonra onu önlemek için, hastalığı önlemek için gerekli tedbirleri almak gerekir.
Hmm. Anladım. Ee, peki kalp çok hızlı atıyorsa kalp krizi olma ihtimalim yüksektir diyor hasta. Böyle olabiliyor mu bazen diyor. Yani çok hızlı atınca kendimi hissetmiyorsa.
Ya bu her zaman doğru değil. Yani sadece genç bir insanda e, çok çarpıntı nöbeti olabilir.
Evet. Evet.
Bu kalp krizi geçireceği anlamına gelmez. Ama hasta daha önce bir kalp hastasıysa ve ciddi bir e, kalp problemi varsa o zaman iş değişir.
Hı hı.
Genç insanlar ve daha önceki hikayesi bize bu konuda yol gösterir.
Anladım. Peki kalp hastalığını ortaya çıkarmak için, e, ne yapılmaktadır?
Bugün için en basit test E K G çekilmesidir ama E K G ancak yüzde elli hastada, e, iskemik kalp hastalığı varsa, yani damarlar tıkalıysa yüzde elli hastada ancak, e, ortaya koyar, tanıyı ortaya koyar. Onun dışında efor testi yapılabilir. Efor testinde amaç kalp hızını artırmak, kalbin işini artırmak ve E K G'de herhangi bir değişiklik varsa bunu ortaya çıkarmak, hedef budur. Ve burada da yüzde yetmişe yakın bir, e, tanı doğruluğu söz konusu. Yani hassasiyet yüzde yetmişin üstüne çıkamamaktadır. Diğer testlere gelince bugün için en geçerlilerinden bir tanesi, e, bilgisayarlı tomografi ile koroner arterlerin görünür hale getirilmesi. Buna B T koroner anjiyografi diyoruz. Halk arasında kansız anjiyo deniyor. E, son derece yararlı, plağın derecesini, darlığın derecesini net bir şekilde bize gösteren bir test. E, bugün açık oldu, bugün çok popülarite kazanmış ve, e, şeyin, e, efor testinin neredeyse yerini almış gibi kabul ediyoruz ama biraz pahalı bir test. O yönden sıkıntı çıkarıyor.
Evet.
Hastaların buna ulaşması biraz pro-, problem oluyor gibi görünüyor.
Evet, çok teşekkür ederiz bilgilendirmek için.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı günlerde görüşmek ümidiyle iyi günler.
İyi günler, iyi günler.